Bu bir peruk mu? Bu bir protez mi? Bu bir kaynak mı? Yoksa saç ekimi mi yapıyorsunuz diye sorular geliyor sizlerden sevgili arkadaşlar. Ben de bu videoyu bugün çekmeye karar verdim. Şimdi CNC XT medikal saç uygulaması ve dünya çapında ilk ve tek tıbbi cihaz statüsünde bulunan bir saç sistemidir. İtalya'da üretiliyor, CRLAB firması tarafından 55 yıldan beri üretiliyor ve dünyada tek tıbbi cihaz statüsünde bulunan bir uygulamadır. Tıbbi cihaz statüsü ne demek? Özel sertifikasyonlardan geçmesi gerekiyor. Çünkü saçlı derisi üzerinde uygulanması için çok hassas ve cilde dostu bir şekilde olması gerekmektedir. Tamam mı? Bizim gibi dünya çapında 28 ülkede 200 merkez hizmet vermektedir. CRLAB firmasının da Türkiye temsilcisi de biziz. Dolayısıyla saç dökülme sorununuz varsa eski sistemleri unutun. Peruk nedir? Kayıyor, hareket ediyor, rahatsızlık veriyor ya da işte konforlu bir uygulama değildir. Kaynak saç ne demek? Saçlarınızın tellerin üzerinde yapılan bir uygulamadır. Protez ne demek? Kendi saçlarınızın tıraşlanması demek. Ama CNC XT medikal olmakla beraber inanılmaz doğal, inanılmaz konforlu, hareket etmiyor, sizinle beraber yaşıyor, sizinle beraber hareket ediyor. Müthiş bir şekilde doğal ve kullanımı çok çok keyifli bir yepyeni bir uygulamadır. Dolayısıyla belirli bir kavramlara bu uygulamayı adlandırmak istemiyoruz. Bu yepyeni bir teknoloji, saç sektöründe devrim niteliğinde olan bir uygulamadır. Ama müthiş konforlu ve inanılmaz rahat. Özellikle hanım müşterilerimiz için söylüyorum. Hem dokunulduğunda fark edilmeyecek kadar doğal, inanılmaz kaliteli saçlardan üretiliyor ve de el işçiliğiyle üretildiği için sizin saçınızın teline, sizin saçınızın dalgasına, rengine, uzunluğuna istediğinizi tasarlayabilirsiniz. Hayal ettiğiniz saçlara kavuşmak artık çok daha kolay. Üstelik de inanılmaz konforlu bir uygulama. Tamam mı? Sizi çok seviyorum. Takipte kalın. Biz ne yapıyoruz? İşte böyle küçük bir video anlattım. İhtiyacı olan arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.